Me- Meral, Zuhal, ay, ay, Meral, ay hanginiz hangisiniz karıştırıyorum, kusura bakmayın çocuklar.
bin dokuz yüz yetmişlerin yıldızları arasında meral zuhal kardeşler de vardı. Özellikle ikiz olmalarıyla çok dikkat çekiyorlardı. Türkçe sözlü hafif batı müziği şarkılar söyleyen ikizlerin Param Yok Pulum Yok şarkısı ise onların şimdi bile hatırlanmasını sağlayan en özel eserleri oldu. Şimdi onları daha yakından tanıyacağız. Meral Zuhal kardeşler doğduğunda yıl bin dokuz yüz kırk yedi idi. Babalarının memleketi Sinop'tu ama onlar bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Denizli'ye geldiler. Çünkü avukat olan ablaları orada yaşıyordu. İlkokul, ortaokul ve liseyi orada bitirdiler. Müzik onların hayatında hep vardı. Daha ilkokula giderken öğretmenleri onlara hep şarkı söyletirdi. Liseyi bitirdikten sonra İstanbul'a geldiler. Çünkü ablaları İstanbul'da avukatlık yapmaya başlamıştı. İkizler de ticaret lisesi bitirmiş, bankada çalışmaya başlamışlardı. Zaten İstanbul'a geldikleri ilk üç sene müzik çalışması yapmadılar. Üç yılın sonunda anneleri vefat etti. O günlerde Meral Zuhal kardeşler bankadan istifa etti. Modellik yapmaya başladılar. Şanslarının dönmesine çok az kalmıştı. Daha ünlü olmamışlardı belki ama Barış Manço'yla tanışmışlardı bir tesadüf eseri. Yıl bin dokuz yüz yetmişti. Nasıl tanıştıklarını Yeni Asır'dan Turgay Noyan'a şöyle anlatmışlardı. Bir gün kapı çalındı. Açtık, aa karşımızda Barış Manço durmuyor mu? Alt katta bir daire vardı. Aşağıdaki daireyi stüdyo yapacağım, kiminle görüşeyim diye sordu. Oranın tavanı alçaktır, pek uygun değil ama isterseniz bir bakın dedik. Barış'la tanışıklığımız böyle başladı. Dostluğumuz hep sürdü. Bizim plak kapaklarımızın fotoğraflarını Barış çekmiştir. Üzerimizdeki giysileri bile o hazırlamıştır. Çok iyi dostumuz oldu hep. Aslında ikizlerden Meral bir dönem Barış Manço'yla flört etmiş, sonra yaşadıkları sebebiyle kendisinden intikam bile almıştı. Hürriyet'ten Eda Solmaz'a verdiği röportajda şunları söylemişti. Alırdı gitarı eline, yeni yaptığı besteleri bize dinletirdi. Biz de dalga geçer, çok fazla ilgilenmezdik. O sıralar Barış'la flört ediyor gibiydim. Hatta anneme bundan bahsetmiştim ama annem o birisiyle nişanlanıyor demişti ve bir süre sonra Barış'ı o kızla görmüştüm. İntikam almak için peşimde olan menajeriyle nişanlandım. Osman Kavran'ın gazinosunda Barış sahneye çıkarken bilerek menajeri Ersin'i görmeye giderdim. İntikamımı aldıktan sonra ise çok iyi dost olduk. Bu arada annem balkondan düşüp vefat edince Barış onun anısına Ölüm Allah'ın Emri şarkısını besteledi.
Kariyerlerinde Barış Manço'nun da etkisi olmuştu belki ama onları keşfeden bambaşka biriydi. Yıllarca müziğe büyük emekler veren Fecri Ebcioğlu fark etmişti onlardaki ışığı. Fotomodel olarak çalıştıkları zamanlarda modelliğe gelenlerden biri sizi Fecri Ebcioğlu görmüş, tanışmak istiyor demiş, üstelik telefon numarası da vermişti. Söylendiği gibi Fecri Bey'e ulaşıp ofisine gittiler. Sonrasında neler olduğunu Hürriyet Kelebek'ten Eda Solmaz'a şöyle anlatmışlardı. Fecri Bey'in Etiler'deki ofisine gittik. Bize kızlar sizde ses var mı ses diye sordu. O sıralar ablam bize doğum günümüzde gitar hediye etmişti. Onunla birkaç beste yapmıştık. Bu arada ne nota biliyoruz ne başka bir şey. Sonra kasete şarkımızı kaydedip onu götürdük. O sırada ofiste olan Hayko şarkımızı dinledi ve bunu siz söylemezseniz ben okurum dedi. Fecri Bey'in ısrarıyla şarkı bizde kaldı ve o sıra T R T'ye yeni yapacağı program Bahar'la Gelen Yeni Sesler'de sahne almamızı istedi. O zamanlar radyoda denetim vardı fakat T V'de yoktu. Bu sayede hemen televizyona çıkabildik. Bu programda Parla Şenol, Yeşim, Halit Kıvanç da bizimle sahne aldı. Adnan Saner orada söylediğimiz Çık Git Kolumdan şarkısına plak yaptı. Şarkı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında radyo denetimini de geçti. Aradan birkaç gün geçti. Kahvaltı yaparken radyoda bir anda şarkımız çalmaya başladı. Babam tuhaf tuhaf bize baktı ve hep fasafiso işler yapıyorsunuz dedi. Fakat bize hiç karışmadı. Sonra Meral Zuhal ismiyle yollarına devam eden kardeşler kısa sürede şöhrete kavuştu. Popüler oldukları dönemlerde onları birbirinden ayırmak, hangisinin Meral, hangisinin Zuhal olduğunu anlamak hiç kolay değildi. Aslında yıllar geçtiğinde de bu durum çok değişmedi. O dönemlerde onları şöhrete kavuşturan bir diğer faktörse bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yayınlanan Uyanık Kardeşler filminde konuk oyuncu olmalarıydı. En bilinen şarkıları olan Param Yok, Pulum Yok bu filmde kullanıldı. Kadir İnanır ve Müjdat Gezen'in başrolde olduğu film o dönemde çok ses getirmiş, şarkı da çok beğenilmişti. Bu şarkının çıkışıyla ilgili Hürriyet'e verdikleri röportajda şunları söylemişlerdi. İkinci plağı hemen hazırlamamızı istediler. O esnada Hulki Saner Uyanık Kardeşler diye film hazırlıyordu. Başroldeki Müjdat Gezen Param Yok Pulum Yok'u okuyacaktı ve şarkının altyapısı tamamen onun sesine göre hazırlanmıştı. Fakat vazgeçtiler ve bu şarkıyı kızlara okutalım dediler. Şarkı bizim sesimizin tonuna uymuyordu. Yine de söyledik. Dikkat ederseniz filmde sesimiz Orhan Bora'nın Yuki'si gibi çıkar. Ciyak ciyak. Fakat plakta sesimizi modernize ettiler. O da T R T'nin denetiminden döndü. Çünkü şarkının içinde kesen boş diye bir cümle var. O dönem birçok söz yasaktı.
bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde Meral Zuhal ikilisi Top of the World'u Türkçe sözlü plak yapacaklardı. İkinci yüz için bir parça arıyorlardı. Plağın aranjmanlarını yapan Zafer Dilek onlara Melih Evi'nin bir şarkısını dinletti. Meral Zuhal Hey dergisine verdiği röportajda daha ilk pasajı dinler dinlemez sevdik ve senden başka kimim var ki adını taşıyan bu besteyi plak yapmaya karar verdik demişti. Yılları turneler, konserler ve sahnelerle geçti. seksenli yıllarda müzik piyasası bir çıkmaza girdi. Arabesk furyası zirvedeydi. O dönemde birçok sanatçı arabesk müziğe yöneldi. Bunu yapmak istemeyenlerse piyasadan çekilmeyi tercih etti. Meral Zuhal kardeşler de müzikten uzaklaşmak durumunda kaldı. Ama neyse ki emekli olabilmişlerdi. Bülent Ecevit zamanında sanatçılara verilen emeklilik fırsatından yararlandılar. Güzel kardeşler hayvanseverlikleriyle de dikkat çekiyor. Yeni Asır'a verdikleri röportajda şunları söylemişlerdi. Moda hala eski havasını muhafaza ediyor. Öyle çığırından çıkmadı. Semtte herkes birbirini tanıyor. Pek çok hayvansever var. Aramızda bir iş bölümü yaptık. Moda'nın kedilerine biz bakıyoruz. Köpeklerine başka, kuşlarına da başka modalı. Biz kedileri anlatalım. Öncelikle Moda'da kısırlaştırılmamış kedi kalmadı. Yani artık artış olmayacak. Meral yaz kış demeden her sabah altı buçukta kalkıp deniz kenarına gider. Orada sokak kedileri bekler. Onları doyurur, mamalarını verir. Bizim evdekilerin dışında evin balkonunda bekleyenler de var. Onları da doyururuz. Akşam üzeri beşte de bir kez daha mama saati vardır. Kedileri kısırlaştırmanın dışında tedavi de ettiririz. En büyük sıkıntıyı amatör balıkçılardan çekiyoruz. Kediler bunların tuttuğu balıkları kapıp kaçıyorlar. Tabii bazen iğne boğazlarına saplanıyor. Çok sıkıntılı oluyor. Boğazına saplanan mı istersin, çenesine, midesine mi? Genelde belediye bu işe yardımcı oluyor. Üniversitede bazen de emekli maaşımızdan parayla tedavi ettirdiğimiz de var. Bazen köstek bile oluyorlar. İnsanlar kızıyorlar. Hepimizin emekli maaşı var. Bununla olabildiği kadar kuru mama alıyoruz. Gücümüz yettiğince bakıyoruz. Tabii bir de otomobilin çarptığı, kırığı, çıkığı olanlar var. Ama bu dünya bizim kadar onların da. Birileri de bu görevi yerine getirecek. Meral Zuhal kardeşlerin Denizli'deki evlerindeydi tüm anıları. Bütün fotoğrafları orada muhafaza ediyorlardı. Ama bir hırsız onların geçmişini çaldı. Yeni Asır'a verdikleri röportajda şöyle söylemişlerdi. Bizim bütün albümlerimiz Denizli'deki evimizdeydi. Eve bir hırsız girmiş ve resim adına ne var ne yok toplayıp gitmiş. Hayranımız olmalı ama bizi geçmişimizden kopardı.
Şimdilerde yetmiş altı yaşında olan ikizler hala çok güzel ve bakımlılar. Modada huzurlu, sakin bir yaşam sürüyorlar. Biz de güzel kardeşlere hayatlarının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.